Merhaba, bugün size obezite ameliyatları sonrası değişen hayatlar ve olumlu sonuçlarından söz edeceğim. Birincisi, kilo vermek hastayı özgürleştirir, hareketini kolaylaştırır, özgüvenini artırır ve kiloya bağlı olan psikososyal sorunlarının büyük çoğunluğunu gidermiş olur. Hasta bedeniyle barışık, daha mutlu bir hayat sürer. Diyabette çok ciddi bir iyileşme görülüyor obezite ameliyatları sonrası. Özellikle tip 2 diyabetin iyileşmesinde çok büyük bir katkısı var bu ameliyatların. %75-80 diyabetten kurtuluyor hastalar. Hipertansiyondan kurtuluyor. Tansiyon, şeker ve uyku apnesinden kurtulmak hem hastanın hayat kalitesini artırır hem de hayat süresine çok olumlu katkılarda bulunur. Onun dışında diz ağrıları, bel ağrıları, diğer yandaş hastalıklarıyla ilgili, özellikle de adet düzensizlikleriyle ilgili ciddi problemler yaşayan hastalarımız da var. Onlarda da iyileşme olur. Kısacası obezite ameliyatları yeni bir hayat beraberinde getiriyor. Kan yağları yükselmiş olan, kolesterolü, trigliseriti aşırı artmış olan hastalarda bunların normal seviyelere geldiğini görüyoruz. Bu ameliyatlardan en çok fayda gören gruplardan birisi de uyku apnesi olan hastalarımız. Yine hipertansiyon çok önemli bir hastalık. Kiloya bağlı hipertansiyon çeken hastalarımızdan da hipertansiyondan kurtulmak, ilaçlardan kurtulmak ve normal bir hayata dönmek çok sık rastladığımız obezite ameliyatlarının olumlu sonuçlarıdır. Özetle obezite ameliyatları sadece kilo verdiren ameliyatlar değildir. Yandaş hastalıklardan kurtararak hastanın sağlıklı yaşam süresini uzatan ameliyatlardır ve yaşadığı hayatında kalitesini artıran ameliyatlardır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.